Hepsiburada'dan bugün teslimatlı bir ürün almıştım. Buraya not düşmüşler. Ürün bugün teslim edilecektir diye. Ee, sabah dokuz buçukta siparişi verdim. on buçukta kargoya verilmiş. Ve öğleden sonra da e, beş gibi kargo elime ulaştı. Malum kış ayındayız. Ee, benim arabamın lastikleri şu anda yazlık lastik olduğu için kışlık lastik almak istemedim. Birkaç ay sonra kış bitecek diye. İstanbul'da da hava şartları yani her an değişebiliyor. Çok karlı zamanlarda yaşamadığımız için bu şekilde bir kar çorabı alıp denemek istedim. Hepsiburada da e, dediğim gibi hemen şu aşağıda yarın kapında yazıyor. E, ben alırken burada bugün kapında olarak yazıyordu. Gerçekten e, çok hızlı sipariş geldi. İnşallah ürün de iyidir. E, ürünü kullanma imkanım inşallah olmaz ama olursa da onunla da alakalı bir video çekeceğim. Eğer hızlı gelmesini istediğiniz ürünleriniz olursa hepsiburada ya da bakmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki alışveriş videomda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.